Huzeyfe bin el-Yaman radıyallahu anh anlatır. İnsanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iyilikleri sorar, ben de bana ulaşır endişesiyle kötülükleri sorardım. Bir defasında ey Allah'ın Resulü, biz cehalet ve kötülük üzereydik ama Allah bize iyilik getirdi. Acaba bu iyilikten sonra bir kötülük var mıdır dedim. Evet dedi. Bu kötülükten sonra iyilik var mıdır dedim. Evet ama içerisinde bulanıklık vardır buyurdu. Bulanıklığı nedir dedim. Benim yolumun dışında bir yol tutan bir topluluktur. Sen onların bir kısmını tanıyıp kabul eder, bir kısmını da reddedersin buyurdu. Bu iyilikten sonra da bir kötülük var mıdır dedim. Evet, cehennem kapılarının davetçileri vardır ki kim onların davetine icabet ederse onu cehenneme atarlar buyurdu. Ey Allah'ın Resulü, onların özelliklerini bize anlatsan dedim. Onlar bizim tenimizdendirler, bizim dilimizi konuşurlar. Görünüşte biz gibidirler ama işten bizden değildirler buyurdu. Bu işler bana ulaşırsa ne emredersiniz dedim. Müslümanların cemaatine ve imamına uyarsın buyurdu. Eğer Müslümanların ne cemaati ne de imamı varsa dedim, sen bu hal üzere iken ölüm sana gelene değin, yalnızlıktan ağaç kökünü kemirecek duruma gelsen bile bu fırkaların tümünden uzak dur buyurdu.